Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel fotoğraflarla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Özge Yağız'ın ablası Ezgi Yağız'ın ve onun oğlu Emir'in yepyeni fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ezgi Yağız'ın da oldukça güzel yepyeni fotoğrafları çıkıyor ve oldukça e, güzel bir kitlesi var. Onu seven kitlesi var. Sizler için de onun yepyeni fotoğraflarını paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Ve e, güzel bir evliliği var. E, Özge Yağız da kendi Instagram'ında ablasıyla birlikte olan fotoğraflarını paylaşıyor. Ailesiyle e, çok sık e, bir e, bağ olan Özge Yağız ailesiyle yepyeni fotoğraflarını e, bizler için paylaşıyor. Özge Yağız'ın ailesiyle de olan fotoğrafları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. E, ve takipte kalırsanız sizler de detaylı bilgi alırsınız. Ve sizlere şimdilik Ezgi Yağız ve oğlu Emir Bebek'ten yepyeni kareleri sizlerle paylaşım etmek istedim. Ve tam detaylı bilgi için sadece kanalıma abone olmanız yeterli.